Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı kolay, oldukça lezzetli bir ana yemek olan tavuklu mantarlı güveç tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu lezzetli yemeğin tarifine geçiyorum. İlk olarak malzemeleri saymakla başlıyorum. Tarifimde 300 gram mantar, 2 adet patates, 1 adet havuç, 1 adet kapya biber, 1 adet sivri biber, 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 150 gram kaşar peyniri, 2 adet tavuk göğsü, 3 adet domates, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyorum. Ocağın üzerine koymuş olduğum genişçe bir tencerenin içerisine 1 yemek kaşığı tereyağını ve 2 yemek kaşığı zeytinyağını ekliyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine küçük küçük doğramış olduğumuz kuru soğanı ekliyoruz. Kuru soğanın diriliği geçinceye kadar kavuruyorum. Kuru soğanların diriliği geçtikten sonra içerisine küçük küçük doğramış olduğum 2 diş sarımsağı koyuyorum. Sizler bu aşamada dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Sarımsağı koyduktan sonra onu da şöyle bir kavuruyorum. Daha sonra içerisine bir adet havucun kabuklarını soydum, küçük küçük doğradım. Onu da ekliyorum. Havuçlar rengini bırakıncaya kadar bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Tencerenin içerisine bir adet kapya biberi ve bir adet sivri biberi ekliyorum. Biberlerin de diriliği geçinceye kadar kavuruyorum. Daha sonra içerisine küçük küçük doğramış olduğum 2 adet tavuk göğsünü ekliyorum.
Tavuk göğsünün rengi değişinceye kadar kavuruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bu aşamada tavukları pişirirken tencerenin kapağını kapatıyorum. Arada bir açarak karıştırarak kavuruyorum. Tencerenin içerisine koymuş olduğumuz tavuk göğüslerinin rengi değiştikten sonra içerisine küçük küçük doğramış olduğum patatesleri ekliyorum. Diğer malzemelerle birlikte patatesi de şöyle bir kavuruyorum. Küçük küçük doğramış olduğum 300 gram mantarı içerisine ekliyorum. Şöyle bir düzelttikten sonra içerisine küçük küçük doğramış olduğum 3 adet domatesi ekliyorum. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiberi ekleyerek kavuruyorum. Bu aşamada kesinlikle içerisine su kullanmıyoruz. Mantarın ve domatesin suyu bizim için yeterli olacak. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bu aşamada artık tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Arada bir tencerenin kapağını açıyoruz ve sebzeleri karıştırarak pişiriyoruz. Bu yemeği önce bir ön pişirme yapıyoruz. Daha sonra fırında pişireceğiz. Bu aşamada tenceremizin içerisine koymuş olduğumuz sebzeleri iyice pişiriyoruz. Fırına koymadan önce üzerine kaşar koyacağız. Sadece kaşarların kızaracağı kadar fırında bekleteceğiz. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. 15 dakika boyunca tenceremizdeki yemeğimiz pişti. İçerisinde en sert olan havuç ve patates kontrol ediyoruz. Onlar piştiyse eğer ocağımızdan tenceremize alıyoruz.
Yemeğimiz hala çok sıcakken güveçlerin içerisine koyacağız. Benim hazırlamış olduğum güveç kapları 2 kişilik. Sizler dilerseniz bu aşamada daha küçük güveç kapları kullanarak tek kişilikte yapabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hazırlamış olduğumuz yemeğin hepsini güveç kaplarına koyduktan sonra tabanında kalan suyunu da eşit miktarda bölüştürüyoruz. Daha sonra üzerine rendelemiş olduğumuz kaşar peynirlerini koyuyoruz. Bu arada fırınımızı da 180 derece alt üst ayarı açtık. Güveçlerimizi sıcak fırına koyacağız. Rendelemiş olduğumuz kaşar peyniri de eşit miktarda güveçlerin üstlerine koyduktan sonra şöyle bir elimizle düzeltiyoruz. Daha sonra taban kısmına bir parmak geçinceye kadar soğuk su koyuyoruz. İçerisine koymuş olduğumuz su sayesinde sebzeleri daha fazla pişirmeyeceğiz. Sadece üzerindeki kaşarın erimesini ve kızarmasını istiyoruz. Artık güveçlerimiz fırına girmeye hazır. 15 dakika boyunca fırınımızda güveçlerimiz pişti. Görmüş olduğunuz gibi üzerindeki kaşarlar çok güzel bir şekilde eridi ve kızardı. Sizlere bu güzel yemeğin bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Görseliyle, lezzetiyle harika bir ana yemek oldu. İçerisine koymuş olduğumuz sebzelerin de aroması ve tadı birbirine geçti. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz bu güzel yemeğin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.